Exocet, Fransız savunma sanayisinin dünya çapında en çok bilinen ve tercih edilen ürünlerinden olan bir gemisavar füzesidir. Gemisavar füzesi kategorisinde yer alan bu sistem, özellikle 1982 Falkland Savaşı'nda kazandığı ünlü adını askeri tarih literatürüne yazdırdı. Bu füze, Fransa'nın savunma sanayisini yeniden inşa ettiği bir dönemin ürünü olarak doğdu ve zamanla çok sayıda ülkenin envanterine girerek küresel bir marka haline geldi. Exocet'in geliştirilme süreci 1967 yılında başladı. Aerospatiale mühendisleri, füzeyi fire and forget yani fırlatıldıktan sonra hedefe kendi başına ulaşan bir sistem olarak tasarladı. O dönemin şartları dikkate alındığında bu oldukça ileri görüşlü bir yaklaşımdı. Füze, radar güdümlü olacak, deniz yüzeyine yakın uçacak ve düşman gemisinin savunma sistemlerini aşarak savaş başlığını hedefe ulaştıracaktı. Exocet, Fransa'nın en çok ihraç ettiği silah sistemlerinden biri haline geldi. 1980'li ve 1990'lı yıllarda Mısır, Hindistan, Yunanistan, Suudi Arabistan, Brezilya, Arjantin gibi ülkeler bu füzeyi envanterlerine kattı. Fransa, bu sistemi satarken teknik destek ve bakım hizmetlerini de birlikte sunarak uzun vadeli kullanıcı ilişkileri kurdu. Exocet'in elektronik sistemleri sürekli olarak geliştirildi. Özellikle radar karşı tedbirlerine karşı direnç artırıldı. MM40 Block 3C gibi son modeller, hem kara hem deniz hedeflerine karşı kullanılabilir hale getirildi. Bu sayede Exocet, sadece bir gemi savar değil, çok amaçlı bir seyir füzesi karakterine kavuştu. Exocet'in küresel tanınırlığını kazanması, 1982 yılında gerçekleşen Falkland Savaşı ile oldu. Arjantin, İngiltere ile yaşadığı ada krizi sırasında Fransa'dan aldığı 5 adet AM-39 Exocet füzesini kullanıma soktu. Arjantin Hava Kuvvetleri'ne ait Dassault Super Étendard uçakları, bu füzeleri kullanarak İngiliz donanmasına ait HMS Sheffield Destroyer'ini vurdu. Gemi kısa süre sonra yanarak battı. Aynı şekilde Atlantic Conveyor adlı ikmal gemisi de Exocet'le vurularak batırıldı. Bu olaylar, gemisavar füzelerin savaş alanındaki rolünü tüm dünyaya gösterdi. HMS Sheffield gibi modern radar sistemleriyle donatılmış bir geminin, alçaktan gelen küçük radar izli bir füze tarafından vurulması, Batı dünyasında şok etkisi yarattı. Bu olaydan sonra Exocet siparişleri büyük bir hızla arttı. Irak, İran'ın petrol ihracatını engellemek amacıyla Basra Körfezi'nde petrol tankerlerini hedef aldı. Fransız yapımı Mirage F1 uçaklarından ateşlenen AM-39 Exocet füzeleriyle çeşitli sivil tankerler ve ticari gemiler vuruldu. Özellikle 1984-1988 yılları arasında çok sayıda sivil gemi ve tanker, Irak tarafından Exocet füzeleriyle hedef alındı. Bu saldırıların çoğu, İran limanlarından petrol taşıyan veya İran'la ticaret yapan gemilere yönelikti.
Exocet'in radar güdümlü olması nedeniyle genellikle gemilerin metal gövdelerine kilitleniyor, bu da isabet oranını oldukça yükseltiyordu. 780 kilogram ağırlığa ve 6 metreden daha kısa uzunluğa sahip olan Exocet MM40B3C, yeni navigasyon paketinin artırılmış doğruluğu, eş zamanlı hedef süresiyle çok düşük sea skimming irtifasında, optimize edilmiş 3 boyutlu yaklaşma yörüngelerine ve farklı açılardan terminal saldırılara olanak tanımaktadır. Füze, denizdeki hedefleri ayırt etmek ve seçmek için gelişmiş bir J-band aktif arayıcıya sahiptir. Exocet, kara hedefleri için ise GPS doğruluğuna bağlı olarak çalışmaktadır. 200 kilometreden fazla menzile sahip olan Exocet MM40B3C subsonik olarak uçmasının yanı sıra sahip olduğu gelişmiş arayıcı başlığı ile de önceki modellerine kıyasla gelişmiş özelliklere sahiptir.
Don't forget to subscribe to our channel to stay updated on military developments and technologies in Turkey and around the world.